Doğayı özlememizin aslında 3 temel prensibi var. Bunlardan ilki biyolojik bağ. Evrimsel sürecimizin %99'unu avcı toplayıcı olarak doğada geçirdik. İkinci sebebimiz doğanın zahmetsiz bir dikkat sunması bize. Şehir bizim dikkatimizi çok fazla dağıtıyor. Örneğin billboardlara baktığımızda, reklam panolarına baktığımızda, e-postalarımızı kontrol etmemiz gerektiğinde sürekli yayılan bir dikkat durumu var. Ve bunun için beynimiz çok fazla çaba sarf ediyor. Fakat doğada zahmetsiz bir dikkat vardır. Örneğin bir yaprağın düşüşünü seyretmek zihni yormaz ama odağını arttırır. Üçüncü ve son teorimiz modernizm ve yabancılaşma teorisi. Şehir hayatındaki yaşam bizi bir çarkın parçası yaptı. Örneğin plazada veri girişi yapan bir çalışan veya üretim bandındaki bir işçi üretimin son noktasındaki üründen kopuk durumda. Doğadaysa performans kaygısı veya maskeler yoktur. Biz insanlar aslında doğadaki maskesiz halimizi özlüyoruz. Videoyu beğendiysen abone olmayı ve beğenmeyi unutma.